Enflasyonu düşürmüyor. Türkiye'de de 90'lı yıllarda benzer dönemlerden geçtik. Burada önemli olan konu şu: faiz oranınızın ne olduğu tek başına enflasyonla mücadelede yeterli değildir. Para politikasının bir bütün olarak nasıl yönetildiği enflasyonla mücadelede önemlidir.
Hı hı.
Bu da yeterli değildir.
Hı
Maliye politikasının içeriğinin ne olduğu ve enflasyonla mücadeleyi destekleyip desteklemediği de çok önemlidir. Ve bütün bunları çerçeveleyen daha geniş bir küme var. Toplumun, paydaşların buna inancı ve buna desteği. Şimdi siz enflasyonu yorum yapan izleyicimizin bahsettiği gibi faiz oranı %70'e çıkarsanız ama kamu harcamalarında, kamu harcama politikasında hiçbir değişiklik yapmaz, gelir politikasında hiçbir değişiklik yapmazsanız toplumu enflasyonun düşeceğine yönelik herhangi bir ikna çabanız olmazsa, bir sıkı duruşunuz olmazsa, kimseyi inandırmazsanız 70'e değil 170'e çıkarın yine etkisi olmaz.
hı.
Ama çok sıkı bir iletişimle ve sadece Merkez Bankası'nın değil, Maliye, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın, Cumhurbaşkanlığı'nın, Sanayi Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı'nın, bütün kamu bürokrasisinin, ilgili STK'ların, iş dünyasının desteğiyle daha düşük bir faiz oranıyla daha güzel de mücadele edebilirsiniz. Dolayısıyla faiz oranınızın ne olduğu tek başına önemli değildir. Yani önemlidir ama yeterli değildir. Bu enflasyonla mücadelenin sadece Merkez Bankası'na bırakılmayacak, hatta sadece faizin ne olduğuna bırakılmayacak derecede önemli olduğunu hatırlamamız gerekiyor. 90'lı yıllar, 2000'li yılların başı enflasyonun çok yüksek olduğu dönemdi ve Türkiye bence alışmıştı düşük enflasyon dönemine, alışmıştı ve gayet de iyi gidiyordu. Şeyi hatırlayın, 90'lı yıllarda kredi kartları yaygınlaşmaya başladığında taksit kart diye bir kart çıkarmıştı hatta Yapı Kredi Bankası. Ondan sonra pek çok banka kredi kartına faizler uygulamaya, taksit uygulamasına geçmişti ve taksit sayıları hızla yükselmişti.
Hı hı.
Ama enflasyonun düştüğü dönemlere bakın, kredi kartını taksitlendiren insanların sayısı ya da yaptığı alışverişi taksitlendiren insanların oranında ciddi bir düşüş de vardı. Ama son dönemde tam tersi yeniden artış görüyoruz.
Evet.
Neyse, konuyu uzatmayayım. Enflasyonun düşürülmesi sadece faiz oranınızın ne olduğuyla ilgili bir şey değildir diyeyim, bitireyim.
Peki şimdi Bader Bey, siz iç tüketim metninde de çok fazla altı çizilen bir konu. Siz de az önce yine bahsettiniz. İç tüketimdeki bu güçlü seyir nasıl yok edilecek peki?
Bu işte iç tüketimdeki hızlanmaya sebep olan faktörlerin ortadan kaldırılmasıyla tabii ki.
Evet ama nasıl? <laughs>
Şimdi bakın, biz millet olarak böyleyiz. Herhangi bir kişiyi ya da bir kesimi eleştirmek ya da övmek için söylemiyorum.
Evet.
2021'in Eylül'ünde Merkez Bankası faizleri aşağı çekmeye başladığı dönemi hatırlayın. O zamanlarda enflasyon şu gün yaşadığımızın dörtte biri kadardı aşağı yukarı.
Hı hı.
Faiz oranları düşürüldüğünde ve enflasyonun altına çekildiğinde, yani reel olarak faiz negatife indiğinde, diyelim ki bankada paranız var.
Hı hı.
Ya da para alıyorsunuz, şu anda yaptığınız işten kazandığınız bir paralar var, bir birikiminiz var. Birikiminizi gidip bankaya, mevduata yatırırsanız kazanacağınız, elde edeceğiniz faiz diyelim ki %20. Ama ülkede yaşanan enflasyon %40. Şimdi siz paranızın bir yılda %40 değer kaybedeceğini bilirken gidip %20 faiz almaya razı olur musunuz?
Hayır.
Olmazsınız tabii ki. İnsanlar da olmadılar. Yani bir kesimi olmadı, bir kesimi olmaya devam etti belki, bilmiyorum. Yani o işin sosyolojik tarafını bir kenara bırakıyorum ama olmayanların sayısı daha fazlaydı. O yüzden paralarını TL mevduata yatırmak yerine insanlar dövize yöneldiler. Altına yöneldiler. Ev, konut almaya yöneldiler.
Borsa.
Araba almaya yöneldiler. Arsa almaya yöneldiler ve borsaya yöneldiler.
Hı.
Şimdi ve tüketime yöneldiler bir de tabii esas konumuza dönelim.
Evet, evet.
Tüketime yöneldiler.
Acaba yarın alırsam daha pahalıya alır mıyım endişesiyle.
Türkiye, evet, kesinlikle öyle. Ve daha pahalıya da alır mıyım endişesi.
Evet. Aynen.
Kesinlikle daha pahalı alacağım, o yüzden şimdi alayım.
<laughs> Kesinlikle aynen öyle.
Ve Türkiye'de tüketim harcamaları TL bazında zaten arttı. O zaten konuşmaya gerek yok ama enflasyondan arındırılmış olarak da tüketimde bir patlama yaşandı.
Hı hı.
TÜİK'in her ay açıkladığı perakende satış hacim endeksi verileri var. Enflasyondan arındırılmış veridir. Anormal düzeylere ulaştı. Şimdi bu artış hızının devam etmekle birlikte, artışın devam etmekle birlikte hızının yavaşladığını görüyoruz. En son veride Eylül'de yanlış hatırlamıyorsam %13'e düştü. Ne demek bu? 2023'ün Eylül'ünde 2022'nin Eylül'üne göre reel olarak perakende satışlarda %13 artış var. Bu başka bir ülkede yaşansa o ülkenin KOBİ'leri, esnafı zil takıp oynar.
Tabii.
Anormal yüksek bir oran. Ama Türkiye'de %30'lardan, %30'lardaydı bu artış hızı. %30'lardan şu anda %13'e geldi.
Peki.
Bu bile hala çok canlı bir oran. Sorunuzun cevabını tek bir cümleyle vereyim, bitireyim. Bu tüketim artışını doğuran, destekleyen ultra düşük faiz oranının sona ermesiyle, enflasyonun altında kalan bir politika faizinin sona ermesiyle birlikte tüketimin de olması gereken normal, sağlıklı seviyelerine dönmesini göreceğiz.
Hı.
Ve cari dengenin de aynı buna paralel olarak iyileştiği bir dönem yaşayacağız. Çünkü Türkiye'de tüketim ne kadar artarsa cari açık da o kadar yükseliyor, biliyorsunuz zaten mantığı.
O kadar. Aynen öyle. Bakalım takip edeceğiz biz de bu yansımaları.